Siirt Valisi Musa Çolak, Siirt Kültür ve Sanat Şenliği kapsamında toplam iki yüz elli çocuğun sünnet ettirildiğini söyledi. Sünnet olan çocukları Siirt Devlet Hastanesi'nde ziyaret eden Vali Musa Çolak ve eşi Bayan Gülsüm Çolak çocuklarla yakından ilgilendi. Çolak çifti çocuklara hediyeler verip lokum ikram etti. Sünnet olan çocukların aileleriyle sohbet eden Vali Musa Çolak, Cuma günü başlayacak olan Siirt Kültür ve Sanat Şenliklerinin hazırlıklarının da devam ettiğini belirterek sünnet ettirilen çocuklara yönelik olarak çok güzel eğlenceler tertip ettiklerini vurguladı. Sünnet olacak çocukların gerekli tahlil ve tetkiklerin yapıldığını ve Sağlık Müdürlüğü'nce belirlenen günlerde hastane ortamında uzman sağlık ekipleri tarafından sünnet ettirildiklerini kaydeden Vali Musa Çolak, sünnet olan çocuklar arasında maddi durumu iyi olmayan ve kimsesiz çocuklar da var. Aileleri vasıtasıyla bizlere müracaat eden iki yüz elli çocuğumuza kıyafetlerini de hediye ederek sünnet ettirdik. Bu konuda bizlere destek veren Sancaklar Vakfı'na teşekkür ediyorum. Valilik olarak böyle bir çalışmayı yaptığımız için çok mutluyuz. Çocuklarımızı ve ailelerimizi tebrik ediyorum. Sünnet işlemlerinin bitirilmesinin ardından Cuma günü saat on sekizde çocuklarımızın ve ailelerin unutamayacağı güzellikte bir program hazırladık. Çocuklarımızla birlikte ailelerini ve bütün Siirtli hemşerilerimizi davet ediyoruz, dedi.